1989 yılında Japonya'da küçük bir müzik şirketi, ruhu rahatlatan sesler üzerine gizli bir proje başlattı. Amaç basitti: frekanslarla insan beyninin huzur seviyesini değiştirmek. Ancak bu proje, tarihin en karanlık ses deneyine dönüştü. Projenin adı Frekans 49. 1980'lerin sonunda bilim insanları bazı ses dalgalarının beyin aktiviteleriyle doğrudan senkron olabileceğini fark etti. Yani belirli frekanslar kullanılarak insan beynine yeniden başlatma komutu verilebiliyordu. Bu düşünceyi test etmek isteyen ekip 578 Hz ve 49 Hz frekanslarını birleştirdi. 578 Hz DNA onarım frekansı olarak biliniyordu. 49 Hz ise insan bilinçaltında rüya eşiğini tetikliyordu. Ve bu iki frekans aynı anda çaldığında beyin normalden farklı şekilde tepki veriyordu. Deneyde 8 gönüllü kullanıldı. Katılımcılara göz bandı takıldı, kulaklık verildi ve karanlık bir odada 19 saniyelik sesi dinlemeleri istendi. O ses, iki dalganın mükemmel kesişim noktasından oluşuyordu. Sadece 19 saniye. Ama o 19 saniyede herkes aynı hissi yaşadı. Zaman durmuştu. Gözlerini açtıklarında hepsi aynı rüyayı gördüğünü söyledi. Beyaz bir oda ve ortasında titreşen bir ışık. Rüyanın sonunda bir ses duyuluyordu. Tekrar aç. Ertesi sabah 7 gönüllü uyandı. Kişi uyanmadı. Beyin aktivitesi vardı ama tersi yönde ilerliyordu. EEG cihazı sinyalleri soldan sağa değil, sağdan sola kaydediyordu. Doktorlar bunun teknik bir hata olduğunu düşündü. Ama EEG cihazı tamamen sağlamdı. Deneyin göz kapakları zaman zaman titriyordu ve dudakları kıpırdıyor gibiydi. Bir teknisyen kaydı yavaşlattığında deneyin ağzından tek bir cümle duyuldu. Biz yeniden başladık. İkinci bölüm için kanalıma abone olmayı unutmayın.